Emeğimin karşılığını alacak mıyım? Ben o kadar emek veriyorum ki, o kadar çabalıyor, mücadele ediyorum ama herhangi bir konuda aşk da olur, iş de olur. Emeğimin karşılığını alacak mıyım? Kolektif genelde aşka odaklanıyor tabii. Bakalım ne gelecek kartlarda. Şimdi zaten şu anın enerjileriyle bu kadar emek sarf ettiğim için çok pişmanım geldi. Yani kişi zaten çoktan pişman olmuş. Neden böyle yaptım? Niye bu kadar emek veriyorum? İş için geçerli değil bence bu. Daha çok aşk ile alakalı bunu kodluyorum. Bu kadar emek veriyorum, bu kadar uğraşıyorum, mücadele ediyorum ve beni anlamıyor. Anlamıyor diye böyle artık kendi kendini kişi çok suçlayan bir enerjide olarak görünüyor. Fakat yani bu kadar da suçlamanızın manası yok. Bu kadar kendinize yüklenmeyin. Zararın neresinden dönersek kârdır, artık bir başlayalım. Bu enerjiye geçelim. Emeğimizin karşılığını biz her zaman alırız. Şimdi X'e emek veririz, Y'den alırız belki de karşılığını. Her şey yaşamamızda bir deneyimmiş ve kartımız bilgelik kartı gelerek dedi ki sen her zaman emeğinin karşılığını zaten alacaksın. Hiç merak etme. Hiçbir şey zarar ziyan değil. Sadece gör, fark et, fark ettiysen yolunu değiştir. Ama yine de emeklerin karşılığı evet alınıyor. Hiçbir şeyle alamasak tecrübeyle alacağız. Aşkla.